yirmi yıllık tecrübesinin ardından Marmaris yaşayanının karşısına yenilenen yüzüyle çıkan özel bir hastane, yapılan açılış töreniyle adını bir kez daha duyurdu. Törenin ardından hastane başhekimi operatör doktor Sahir Ökten, basın mensupları için bir yemek düzenledi. Ökten bu hastanenin Ege bölgesi genelinde kurulan ilk özel hastane olduğunu söyleyerek bölge yaşayanı için verilen hizmetlerden bahsetti.
İşte hastaneyi genişletmekle ilgili bir süreçten sonra yeni hastaneyi hizmete açtık. Ee, onunla ilgili bir törenimiz vardı. O törenden sonra hem yerel hem de ulusal basındaki arkadaşlarımızla böyle bir yemek tertip edildi. Bu spontane gelişen bir süreçti. Temel olan Marmaris'le ilgili, Marmaris'teki turizm ve sağlıkla ilgili olan gelişmeleri belki ulusal, belki uluslararası basında yer almasıyla ilgili bir e, çalışmaydı bu.
Yenilenen bu hastanenin yörenin tanıtımı açısından büyük bir öneme sahip olduğunu savunan Ökten, Marmaris'in böyle bir hastaneye ihtiyacı olduğunu söyledi.
Bodrum'dan ya da diğer tatil yörelerinden daha e, farklı olarak böyle bir eksiği vardı Marmaris'in. Hem bu anlamda Marmaris'e ve bizlere bir katkı, turizme bir katkı olacak. Hem de Marmaris'in ne kadar güzel bir yer olduğunu görecekler.
Son günlerde Avrupa'da özellikle sağlık konusunda ciddi bir kaos olduğunu söyleyen Ökten, Avrupa'da Türkiye'nin aksine sağlık sektöründe bir gerileme olduğunu ileri sürdü.
O gerilemenin devamında, gerçi şu anda yaptığımız e, turistin sağlığına yönelik bir hizmetse de sonunda hedef olan sağlık turizminin gelişmesinde de böyle bir e, e, yörenin, hele hele e, turistin yoğun geldiği bir yörede böyle bir e, sağlık turizmin gelişmesiyle ilgili bir süreçte e, bizim ciddi katkılarımız oluyor gelişmiş e, tıbbi teknolojilerimizde.